Belgesel Yayıncılık sunar.
Şimdi hepinizin malumu artık geleneksel oldu. Hayır Çarşısı hamdolsun memleketimizin her yöresine ait olan kültürleri bir araya getirip yeni nesle aktarmak için bu hayır çarşıları bir vesile oldu. Bu cemaat, bu arkadaşlar, bu hizmeti yapanların gayesi budur. Kimseye elinden dilinden zarar gelmez. Dua edilecek, abdestli dolanacaklar burada, bereket olacak. Onların dükkanlarına da daha çok bereket gelecek. Bu hususta duyarlı olmalarını da rica ediyoruz. Bu vesileyle şimdi bu Beyaz Lale çocuklarının gösterisini bakalım bize neyi arz edecekler. Hep beraber seyredelim. Evet.
Allah'ın rahmetinden olur muydu haberim? Eğer sen gelmeseydin sevgili peygamberim. Dört mevsim burcu burcu sensin miski amberim. Solmayan son çiçeksin sevgili peygamberim. Güzel ismin olunca dilimdeki rehberim. Dudağım gül kokuyor sevgili peygamberim. Selam selam sana ey mübarek rehberim. Seni çok seviyorum sevgili peygamberim. Hayırlı men teallemel Kur'an'ı ve allemihi. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir.
Ne yapıyor Fatih Talebe Yurdu? Ailelerinin eğitim imkanlarıyla eğitim ve öğretimini sürdüremeyen çocuklarımızı bağırlarına basıyorlar. Maddi ve manevi desteklerini esirgemiyorlar. Onların en nitelikli, en kaliteli bir eğitim ve öğretim yapması için üzerlerine düşeni fazlasıyla yapmaya çalışıyorlar. Diğer taraftan milli ve manevi değerlerimizi, hasletlerimizi öğretiyorlar. Daha da önemlisi Kur'an-ı Kerim'i öğretiyorlar. Hatta ve hatta bildiğim kadarıyla orada hafız yetiştiriyorlar. Orada yetişen hafızlarımız şeyda bülbüller gibi şakıyorlar. Kalplerimizin huzur bulmasına, insanlığın felaha ermesine, gönüllerimizin pasının silinmesine vesile oluyorlar.
Hakikaten her yıl yapılan bu kermes programında Fatih Talebe Yurdu belki en geniş çapta kermesi burada organize eden ve bir hayır yolunda, hayır işleme noktasında insanlara vesile olan Ve insanlar bazen buradan gelip geçerken hayatında hayır yapmamış insanları bile buradan celbeden ve onları çeken, maneviyata alıştıran ve onlara bir yolu açma noktasında yapılan bu kermesin hem yurda hem Gebze'mize hayırlı olması dilekleriyle inşallah hayırlara vesile olur.
Şimdi efendim kermeslerimizin artık e, olmazsa olmazı renk katan tarafı kermes ağasını seçiyoruz. Evet, beş bin lirayla başlatıyoruz. altı bin demiş. Evet. yedi bin diyor. sekiz diyor, deniyor. Çıksın sesleriniz ya, korkmayın. on diyor.
İsmail Bey de on bir diyor. Bak.
Dur bakalım. Kim diyorsa çıksın. Evet. on bir var, on bir var. Başka? on iki. Adalet olacak.
on altı dedi, on altı.
on altı diyor Yusuf Bey. Evet. Kapatıyor muyuz on altıya?
Hayırlı olsun.
Kapatıyoruz, on altıya kapatıyoruz. Hayırlı olsun. Şöyle A'yı takdim edelim. Buyur. Evet. Şöyle.
Ya ağa benim yanlarımdan.
Ve la yenfe'u zel ceddi minkel ced. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Subhane rabbiyel aliyyil alel kerimil vehhab. Ya Vehhab, ya Vehhab, ya Vehhab. İlahen vahiden ahaden sameden ferden vitren hayyen kayyumen daimen ebeda. Lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Ve lem yekun lehu şerikun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu tekbira. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bak, bak, bak.
Hanımlar gelsin sonra.
Hayırlı olsun. Elinize sağlık.
Nasıl iyisin inşallah? Evet. Allah hayırlı etsin. Şöyle bir da buraya atalım şöyle.
Abi geri geri geliyorum zaten. Gel abi. Tamam. Ayaktan ne gidiyorum, kusura bakmayın.
Belgesel Yayıncılık sundu.
Belgesel yayıncılık tanıtım filmleri çekiminde hizmetinizdedir. İl ve ilçe tanıtımları, belediye hizmetleri, şirket ve firma tanıtımlarınız için hizmetinizdeyiz. Belgesel yayıncılık çalışmalarını Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile yapmaktadır. Belgesel yayıncılıkta eser ve hizmetlerinizi C D yaptırıp ebedileştirin. Adres: Belgesel Yayıncılık, telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir kırk üç doksan dokuz, Gebze, Kocaeli.